Alternatif tıpa son yıllarda rağbet oldukça fazla. İşin uzmanı Yusuf Bey'e geldik. Yusuf Bey, bize alternatif tıpla ilgili bilgi verir misiniz?
Şimdi alternatif tıp doğal yollarla, bitkisel malzemelerle normal tıbbın çözemediği ya da onların da çözdüğü, aynı zamanda bitkisel yollarla, yan etkisiz yollarla çözüme kavuşturulan bir tedavi süreci.
Doktorlar da öneriyor dediniz. Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Yani hastaneden gönderen kişiler oluyor. Yani ilaç yerine bazen bitkisel şeyleri, işte çay olsun veya başka bir şey olsun, karışım olsun, onları yazıp gönderen kişiler de oluyor. Doktorlar oluyor, onlara da denk geliyoruz. Yani son yıllarda çok arttı.
Anladım. Peki dükkanda ne gibi hizmetler var başka? Özellikle bahsedebileceğiniz ürün veya en çok ilgilenen ürün nedir?
Yani dükkanda mesela şu grubu gösterebiliriz. Şu grupta işte ağrı masaj kremleri var. Bu bel ağrıları, diz ağrıları için çok şikayet eden oluyor. Kireçlenme, romatizma ağrıları. Bunlar için çok şikayet ediliyor. Bunlar için mesela alabalık kremleri, masaj kremleri, kestane, ardıç kremleri. Böyle şeyler oluyor. Aynı zamanda yağ çeşitleri oluyor. Onun dışında diğer hastalar için bitki çayları bulunuyor. Yani çeşit çok. Farklı farklı çeşitler sunuyoruz. Hangisini almak isterse onu öneriyoruz. Onun çözümünü şey yapıyoruz. Onun dışında şöyle özler var işte. Zeytin yaprağı, üzüm çekirdeği, brokoli karışımı bitkisel özlerle K bir diye bir ürün. Karaciğer hastalıklarına yardımcı olmak için bitkisel özlerle üretilmiş bir ürün.
Yani sadece tek üründen değil, karışım yapılarak da doğal ilaçlar yapılabiliyor.
Aynen. Yani kolajen, hyaluronik asit, M S M karışımıyla mesela bu fıtık hastalarına çözüme kavuşturmak için yıllardır verdiğimiz ürünler bunlar. Çözümde gördük. Tedavi alan çok kişi oldu.
Olur hani insanlar size nereden ulaşabilir?
Bizim tam Kibarlı Doğal Sağlık Ürünleri ön tabelamız, yan tabelamız Şifayla Gül Doğal Sağlık Ürünleri. İzzet Paşa Camii'nin karşısındayız. Yeraltı Otoparkı girişinin yan tarafındayız. Bu sağlık ürünleri dışında kişisel kozmetik ürünleri, sabunlar, şampuanlar, kremler, cilt bakım kremleri olsun, onlar da bulunuyor. Onun dışında kış hastalıkları en çok kışları, kış çayları olsun, o tür şeylere hizmet veriyoruz.